PKK terör örgütünün bu PKK belasından Türkiye'nin kurtulması gerekiyor diyor. Diyalogdan bahsediyor. Her ikisi de diyalogların devam etmesini istiyor.
Evet.
Yani ben merak ediyorum, acaba ben mi duymadım, kaçırdım mı? Devlet Bahçeli yeni bir açıklama mı yaptı? Yani biz böyle bir, ben öyle dedim ama vazgeçtim mi dedi. Yok. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdi yurt dışından geldiğinde uçakta açıklamalar yapacak. Acaba Erdoğan seyahate çıkarken farklı bir fikir mi beyan etti? Hayır. Yani diyaloğu isteyen MHP'nin lideri Devlet Bahçeli. Ama bu diyaloğa karşı Hasan Hocam'ın söylediği şey çok önemli. PKK terör örgütünden, bu lanet örgütten bizim kurtulmamız gerekiyor. Şimdi terörist Bese Hozat, Sayın Bahçeli'nin bu çıkışına, Erdoğan'ın çıkışına aynen şu cevabı veriyor. Bunlar yeni oyunlar peşindeler. Bu yaklaşımın varsa Keremke. Keremke ne demek? Buyur. İmralı orada diyor. Şimdi bak.
DEM Parti'yi yok sayıyor o zaman Kandil.
Dem Parti yok ortaya.
Yani terör örgütü Kandil DEM'in açıklamalarıyla zıt.
Şimdi bak. Hasan Hocam diyor ki Dem'le diyalog devam etsin. Şaban diyor ki Dem'le diyalog devam etsin.
Tamam.
Ama bunların ağa babası Kandil'den bağırıyor. Diyor ki Keremke orada, İmralı orada diyor. Şimdi arkadaş, Dem yok ortaya.
Ama DEM biz diyaloğa açığız diyor. Yok şöyle, DEM Parti ile terör örgütü PKK'nın tamamen zıt görüşte olduğunu görüyoruz.
Dem ya zıt, bak orada dengeler var Çağlar. Şimdi ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Bir Selahattin Demirtaş dengesi var, bir Kandil dengesi var, bir de Abdullah Öcalan dengesi var. Şimdi Demliler bu üçlü arasında sıkışmış durumdalar. Ben tekrar söylüyorum. Şimdi hocam diyor ki geçmişten dolayı biraz özür dilemeleri gerekiyor. Hocam,
Ha bizden bizi PKK'lı ilan ettiler defalarca ya.
tamam. Hocam bak bir şey söyleyeceğim. Burada Devlet
Tam da Devlet Bahçeli'nin söylediğini söylediğimiz için.
Bahçeli'nin özür dilemesi, Devlet Bahçeli,
Mehmet Müftüoğlu'na bakarak söylüyorsunuz ama şimdi Mehmet Müftüoğlu
Devlet Bahçeli için söylemiyorum.
bak Devlet
İsim isim sayarım burada.
da gülüyor şu an.
Çok sevdiğim de arkadaşlarım aslında.
Bahçeli geçmişte çözüm sürecine karşı çıkan bir isim.
Evet.
Devlet Bahçeli çözüm sürecine karşı yumruklarını sıkan bir isim.
Tamam.
Sadece Devlet Bahçeli değil, işte arkadaşımız burada.
Ben çözüm süreciyle karşı çıktığım için 35 tane ceza davam vardı.
Ama şurada bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Çözüm sürecinde çok yanlışlar yapıldı.
Doğru.
Ben Şaban'a katılıyorum. Ama şöyle oldu hocam. Biraz gerçekleri de hatırlatmak lazım. İyi niyetle Türkiye bir adım attı. Yurt dışındaki teröristlerin gelip serbestçe teslim olmaları yönünde bir adım atıldı. Habur sınır kapısında geldiklerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan, o zaman başbakandı, Ankara'daydı. Ankara'da başbakana sordular, efendim dediler, gelişler başladı. İyi ne güzel dedi ya. Bu işin son bulması lazım. Aynı sizin az önce ifade ettiğiniz gibi bu terör belasının bitmesi lazım dedi. Erdoğan İstanbul'a geldi.
Habur sınır kapısındaki o gelen teslim olanlar irademiz Öcalan'dır dediler ve tırların, kamyonların üzerinde şenlik yaptılar.
Seyyar mahkeme gönderildiğinde hatırlıyorsunuz değil mi?
Tamam. Tabii.
Hatalar oradaydı.
Erdoğan
FETÖ'nün de parantez içinde koyalım.
bak Erdoğan İstanbul'a geldi. Oralar hep yanlıştı. Katılıyorum size. Erdoğan İstanbul'a geldi. Dediler ki efendim, dediler bu kamyonlarla şov yapmaya başladılar. Durdurun dedi. Yurt dışındakiler gelecekti. Onlar da durdurun dedi. Ve orada Erdoğan iradesini koydu.
O kadar basit yani.
Bak orada iradeyi koydu. Sonra o kadar çok yanlış adımlar atıldı ki.
Durdurun. O kadar önemli bir iş, O kadar önemli bir işe girişmiş devlet.
Bakın, O kadar çok ya Türk devlet bir adım atmış Şaban.
Erdoğan diyor ki durdurun, duruyor.
O kadar çok yanlış adımlar
PKK'da bunu çözümü
Niye bu
atıldı ki.
istemedi.
yanlışlar yapılıyor diye sorgulayıp düzeltmek gerekirken.
PKK çözümü istemedi diyorsunuz.
Bitiriyorum. Nasıl?
Terör örgütü çözümü istemedi.
Elbette. Şimdi bak tekrar söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Çok yanlışlar yapıldı. Teröristler orada kol gezerken güvenlik görevlileri dokunamadı. Talimat var, dokunmayın denildi. Çok yanlış yapıldı.
Kim talimat verdi?
Çok yanlış yapıldı.
Kim talimat verdi dokunmayın diye?
Ya kim verdiyse verdi Şaban. Arkeoloji kazı yapmanın bir anlamı yok.
İşte
Ben seninle birlikte yapılan yanlışları söylüyorum.
tamam hadi neden yanlışları söylemiyorsun canım?
Bak kimse kim, bak tekrar
Yanlışlar neden
Söylüyor ya.
söylüyorum.
söylemiyorsun? Efendim?
Yanlışları söylüyor işte.
Bak tekrar kimse kim diyorum ki geçmişte yanlışlar yapıldı.
Söylüyor ya zaten. Diyor ki yanlıştı bunlar.
Yanlış diyor zaten.
Şimdi bugün Devlet Bahçeli'nin atmış olduğu adımı oraya çekme gayreti bir başka yanlış.
Hayır.
Bak barış
Oraya çekilme gayreti yanlış. Doğru diyorsun. Sayın Bahçeli'nin bugünkü, yani işte önceki gün yaptığı açıklama, bugün de Fethi Yıldız'ın detayını Hilal Köylü arkadaşımıza anlattığı durum, yani DEM Kürt sorunu çerçevesinde hafızasız bir şekilde ele alınmalı.
terör sorunu, Kürt sorunu değil de.
Yok 2015'teki açılımda, 2015 öncesi açılımda şöyle oldu, böyle oldu filan diye o zamana gider, o işte o taraf bu tarafı, bu taraf o tarafı suçlarsa gene işin içinden çıkılamaz kardeşim, tamam mı?
Şaban şu anda sen yapıyorsun onu. Yani şu anda sen o açılım sürecinde rezildi, şöyle oldu, onu sen yapıyorsun. Kimse yapmaz. Ama şunu söyleyeyim sana. Devlet Bahçeli bir salı günü grup konuşmasında tekrar gürlerse bunların yaptıklarından ötürü o zaman da şaşırmayacaksın. Çünkü o meclis çatısı altında iyi niyetle hem MHP'nin grup başkan vekilleri hem de o dönemde İYİ Parti Grup Başkan Vekiliydi Musavat Dervişoğlu, bunlar defalarca uyardı arkadaşlar. Türkiye'de böyle Kürdistan coğrafyası yok, bunu kullanmayın dediler. Uyarılara rağmen devam ettiler.
Arkadaşlar öncelikle şunu, hadi öncelikle şunu söyleyeyim.
Selahattin Demirtaş'a sordular senin memleketin neresi diye. Ben Kürdistanlıyım dedi.
Tamam. Öncelikle şunu söyleyeyim.
Var mı öyle bir coğrafya?
Öncelikle şunu söyleyeyim kardeşim.
Şimdi böyle diyecek, benim damarıma basacak, ben devam edeceğim. Ha ne güzel sıkayım elini devam edeyim diye.
Öncelikle şunu söyleyeyim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi MHP'den ibaret değil. Tamam mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi
MHP'den ibaretmiş bir el sıkmayla hepiniz MHP'den ibaret olduğunu gördünüz yani.
efendim, Türkiye Büyük Millet Meclisi MHP'den ibaret değil. AK Parti'den de ibaret değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de ibaret değil. DEM'den de ibaret değil. İYİ Parti'den de değil. Yeniden Refah Partisi, işte Deva Partisi, Gelecek Partisi vesaire. Hepsinden ibaret Türkiye Büyük Millet Meclisi. Tamam mı?
Evet.
Yani bütün işte kaç milyon seçmenimiz var? 65 milyon seçmenin oyunu değerli kabul ederek ve o 65 milyon seçmenimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi yaptığı milletvekillerinin iradesini değerli kabul ederek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o toplamı içinde, ortak aklı içinde bir çözüm aranmalı.
Şaban. Şaban, demli milletvekillerinin o mecliste, Atatürk'ün kurduğu o mecliste, demli milletvekillerinin kurduğu o mecliste, Gazi Meclis'te o demli milletvekillerinin Kürdistan çığlıkları atması sana dokunmuyor mu?
Yoksa şu parti şöyle der biter, bu parti böyle der başlar dersen olmaz bu iş. Ya dokunuyor kardeşim.
E bitti, tamam, ne diyoruz?
Dokunuyor.
Ne konuşuyoruz o zaman?
Ona göre zaten diyalog, bak ona göre diyalog zaten gelişir gelişmez.
Tam ne konuşuyoruz abi?
Herkes dikkatli olacak. Herkes Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki o ortalama
Tamam işte.
Ben Hasan Hoca'ya cevap vermek
dile Türkiye'nin ve Türk milletinin çıkarına göre bir süreç yönetecek.
Tamam. Zaten öyle araya gideceğiz.
Kimse benim siyasetimi kabul edeceksin, benim siyasetimi kabul edeceksin diye birbirine bir şey dayatmayacak.
Ben sana Çağlar bir şey, Şaban'a bir soru daha sorayım.
Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ortak aklı diyorum.
Bir saniye. Hadi Özışık bir soru soracak.
Şaban bir soru daha soracağım.
Sonra da ben soracağım.
Şimdi diyalog adımı atıldı. Ya sen de biraz ara ver kardeşim, dur bir soru.
Ama benim de sormam lazım. O zaman siz yayından önce buradaydınız ya, ben oraya otururum.
Evet. Tamam ya, espri yapıyorum ya. Vallahi ben orada yayından önce oraya geçtim ama bir niyetim yok yani.
Ben stüdyoya girdiğimde Hadi Özışık bu kürsünün başındaydı.
<laughs> Şimdi
Ya bir işkillenmedim değil, niyeti var mı
Öyle mi? Ha.
yok yok öyle bir şey yok.
yok mu diye.
Yok. Şimdi sana bir soru daha soracağım kardeşim. Samimiyetle soruyorum. Şimdi bu adım atıldı ya. Senin gazetecilik tecrübenden faydalanmak istiyorum burada. Bu Devlet Bahçeli'nin attığı adım, tuttuğu el konuşuluyor, tartışılıyor. Sence bu eli kim havada bırakır?
Bu eli kim havada bırakır? Türkiye'nin huzurunu ve iç barışını istemeyenler havada bırakır.
Tamam. Yani kim? İki taraf var.
Efendim kim o?
DEM var, MHP var veya da Cumhur İttifakı var.
Bak.
Demin şu anda bak iki kişinin bir Sırrı Sakık'ın yaptığı açıklamaya bağlı kalma.
Hadi ben ne diyorum? Tamam, kalmıyorum.
Diyorum ki eş genel başkan ve diğer milletvekilleri yarın daha da açıklayacaklar.
Hı hı.
Sence bu eli kim havada bırakır? Devlet
Bak.
Bahçeli'nin yeniden gürlemesine kim sebep olacak?
Efendim bakın böyle efendim bakın Devlet Bahçeli gürlerse başkası da bilmem ne yapar, tamam mı?
Devlet Bahçeli o eli tuttu ama tokat atmasını da bilir yani. Ne yapar abi?
Bakın böyle bir, şimdi Sayın Bahçeli çok önemli bir durum koydu ortaya.
Gürler derken ben ülkenin, ben Türkiye için gürler demek.
Bakın çok önemli bir durum koydu. Biz
Ama sorunun yanıtına önemli bence.
dedi Türkiye'de barışı sağlamak zorundayız. Türkiye'de barış sağlamak zorundayız. Doğru mu?
Gürler demem, gürler dediğimi yanlış anlama.
Doğru kardeşim. Bakın her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
Tekrar ediyorum.
MHP öyle der, Cumhuriyet Halk Partisi böyle der, AK Parti öbür türlü der, DEM başka türlü der. Sonuçta bir ortak akıl çıkar. Ben parlamentodaki ortak aklın ortaya çıkarılması gerektiğini söylüyorum.
Terörle mesafe koymadıkça ben de sen de
Hayır, bir saniye. Hadi
Efendim terörle mesafe
Hasan Hocam da
Özışık'ın sorusunun yanıtını vermediniz ama.
tabii ki koyması gerekecek. Ama süreç, ya bu siyasetçiler, şimdi Sayın Bahçeli için ne diyoruz? Türk siyasetinin duayeni, parlamentodaki en deneyimli isim. Türkiye'nin en yakıcı sorunu konusunda tak diye ortaya bir şey koydu.
niye tutulmuyor abi?
Türkiye'de barışı sağlamalıyız diyor.
Tamam niye?
Efendim tutulup tutulmayacağını nereden biliyorsun? İşte gazeteci arkadaşımız sormuş Sırrı Sakık'a. Sırrı Sakık ne demiş?
Ya Sırrı Sakık'ı dinleyen yok ya.
Devlet Bahçeli'nin açıklaması çok değerli, çok önemsiyoruz demiş.
Allah Allah.
Tamam, ne sonuç?
Sabahtan beri Sırrı Sakık diyorsun.
Kardeşim siyasette böyle
Sırrı Sakık'ın partide bir görevi yok. Sırrı Sakık'ın kendince özgün ağırlığı var. Tamam mı? Sırrı Sakık'ın söz hakkı yok.
Bu arada sorunuzun yanıtını vermedi.
Yok abi.
Onu alayım. Onu alayım. Ne sormuştu Hadi Özışık?
Dedim ki kim bozacak bunu?
Çok kısa.
Kim?
Yani DEM
efendim
Yani ya da gazete şöyle diyeyim Çağlar, ilk günden itibaren Devlet Bahçeli az önce dedim ya henüz geri atmış adım değil.
Parti,
Ben Şaban yanlış anlamasın. Gürler dediğimde de Devlet Bahçeli kendi şahsi menfaati için gürlemez. Türkiye için gürler. Yani onu anlatmaya çalışıyorum.
tamam.
Şimdi şu ana kadar çıkan tabloya baktığımızda sen ne görüyorsun mesela? Devlet Bey el uzatmış, elini tutan var mı? Onu merak ediyorum.
var.
Kim?
Var kardeşim. Bugün ben
DEM Parti tutuyor mu o eli?
Yine Sırrı Sakık değil.
arkadaşlar ben bir kez daha bakın ben bir kez daha Hilal Köylü arkadaşımızın yaptığı, bugün yaptığı iki röportajı çok önemsediğimi belirtiyorum.
Yine Sırrı Sakık.
Siyasette böyle o öyle dedi, bu böyle dedi. Hadi işte 2 kere 2 4 işte olmadı, keselim bitirelim diye bir şey yoktur. Tamam mı? Görünen demeçler vardır, görünmeyen temaslar vardır. Tamam mı? Fethi Yıldız'ın yaptığı açıklama çok önemli.
Evet.
Sırrı Sakık'ın yaptığı açıklama çok önemli. Bu sürecin, bu diyaloğun en azından bir süre daha ciddi şekilde Ankara'da siyaset merkezlerinde değerlendirileceğini
Sırrı Sakık'ın görevi ne? Sırrı Sakık'ın görevi ne?
Bu arada sadece
düşünüyorum.
Beni duymuyor.
Sırrı
Hasan Hocama
Milliyetçi Hareket Partisi'de de
Sakık değil.
sor.
Bu arada sadece Sırrı Sakık değil.
değerlendirilecek, DEM'de de değerlendirilecek, AK Parti'de de değerlendirilecek, CHP'de de değerlendirilecek bütün bu bugün yapılan açıklamalar.
Bak ben bu diyaloğa karşı değilim.
Dolayısıyla
Araya gireceğim.
Şaban.
buradan Türkiye için, Türkiye'miz için doğru, iyi kararlar çıkmasını temenni ediyorum bir vatandaş olarak sadece.
Soruma cevap vermedi.
Ve buna fırsat verelim diyorum.
Hadi Özışık, bir saniye.
Buna fırsat verelim.
Araya gideceğim şimdi. Hala evet soruya cevap verilmedi ama Şaban Sevinç de diyor ki DEM Parti, Devlet Bahçeli'nin yaptığı bu çağrıya
Soruma cevap vermedi.
Şu anki bu aşamada baktığımız açıklamalara göre sıcak bir mesaj verdi diyor. Şimdi sadece Sırrı Sakık değil.
Ve
Mesela DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan şöyle diyor.
Sırrı Sakık'ın görevi ne? Heh.
Selamlaşmak, tokalaşmak çok kıymetli çünkü biz şunu söylüyoruz zaten. DEM Parti olarak uzlaşıyla, diyalogla çözelim sorunlarımızı, konuşarak çözelim. Bu bir başlangıç noktasıysa normal bir selamlaşmanın ötesinde bir anlam içerir elbette bizim için.
Devamı? Öcalan.
Var ya, çok uzun. Yine Öcalan meselesini öne sürüyor DEM Partililer.
Evet.
Yani onu konuşuyorlar ama şimdi
Şimdi Hasan Hocam'ın dediği şey buydu işte.